Merhaba arkadaşlar, Bumerang Oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Metehan ve bugün sizlerle arkadaşlar Android hakkında bilmediğim iki tane özelliği göstereceğim arkadaşlar. Bizim ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümünden niye inmiyor bu? Heh, veya tablet hakkında kısmı var. Oraya geliyoruz ve bu kernel sürümü ve yapım numarası var. Bu ikisini hızlı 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 basıyoruz. Yok, geliştirici modu zaten etkinleştirilmiş. Geliştirici seçenekleri çıkıyor. Ona da basıyoruz ve böyle bir yer çıkıyor ekrana. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Mesela dokunmaları gösteriyor, açtım. Ben şimdi kapattım. Bakın dokunmuyor. Açtım, gözüküyor. Geçiyoruz arkadaşlar. Bu da cihaz hakkında kısmında yazısına bir sürü bir sürü bir sürü basınca bir sürü basınca böyle bir şey çıkıyor. Ve bu ne? Bu arkadaşlar bir tane oyun, çözemedim nasıl bir şey olduğunu. Nasıl ben de çözemedim. Ya da oyun mu onu bile bilmiyorum. Yani buldum bunu. Yani böyle yapıyorsun, renklerle oynuyorsun, şey ediyorsun. Garip bir şey. Garip. Garip, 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 garip. Çok garip. Çok garip bir oyun ya da oyun olduğunu da söyle olduğundan da emin değilim. Yani kendisi de şey yapıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi durduruyorum. Hop. Evet. Döndüm. Tam şuradaki abone olun butonuna, yani tam şu kısımdaki, şu şöyle bu kısımdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kesin çıkacaktır. Ben koymayı unutmayacağım. Bu arada arkadaşlar tam şuradan çıkan giderseniz arkadaşlar çok güzel olur. Bu arada like tuşuna basmayı unutmayın. O da şuralar. Abone olamadıysanız videoyu küçültün ve de şu kısmında, videonun olduğu kısımda şu kısmında doğru çıkıp abone olabilirsiniz.
Güzel yorumlar atın. Oyun isteklerinizi yazın. Oyunu da çekebilirim. Five Nights at Freddy's yüklenmiyor. Çekemiyorum. Yılbaşı özel vlog. Neyse. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Nice senelere. Arkadaşlar, yanlışlıkla unutmuşum. Unutmuşum arkadaşlar şey yapmayı. Ya da bir tane de oyun oynayalım, hadi bakalım. Hadi bir kuracağım. Ya da onu da biraz sonra oynarız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.